Merhaba.
Yediğin son dankek magmayı hatırlıyor musun?
Bir gün erkek arkadaşımla parkta yürüyoruz. Havada sonbahar. Böyle yapraklar süzüle süzüle düşüyor. O anın büyüsünü ikiye katlayacak bir şeyler aradım. Attım çantama elimi, çıkardım Dankek Magma'yı. Bir ısırık aldım. Ben nereden bilebilirdim onun yediğim son Dankek Magma olduğunu? Zaten bir süre sonra erkek arkadaşımla da ayrıldık. <sighs> Keşke çıkıp yeniden gelse. <laughs> Erkek arkadaşım değil canım. Dankek Magma'dan bahsediyorum tabii ki.
Peki ya sana bir sürprizimiz var desek?
Nasıl bir sürpriz? Şaka. Çikolatalı. Teşekkür ederim. <laughs> Giderken hepsini götürebilir miyim?